iki bin yirmi altı Toyota Land Cruiser, efsanevi arazi mirasını modern teknoloji ve günlük kullanım konforuyla birleştirerek geri dönüyor. Bu model, dayanıklılığıyla bilinen geçmiş nesillerden ilham alırken daha hafif bir platform, daha verimli motor seçenekleri ve gelişmiş güvenlik sistemleriyle dikkat çekiyor. İlk bakışta köşeli ve güçlü tasarım dili hemen fark ediliyor ve Land Cruiser karakterini koruyarak daha çağdaş bir görünüm sunuyor. Ön bölümdeki L E D farlar, geniş ızgara ve kaslı çamurluklar aracın yolda ve arazide iddialı duruşunu net şekilde yansıtıyor. Yan profilde yüksek yerden yükseklik, kısa çıkıntılar ve sağlam tavan çizgisi gerçek bir off-road aracı olduğunu hatırlatıyor. Kaputun altında Toyota, performans ile verimlilik arasında dengeli bir yaklaşım benimsemiş durumda. iki bin yirmi altı Land Cruiser için sunulan yeni nesil turbo beslemeli benzinli ve dizel motorlar, yüksek tork değerleriyle zorlu arazi koşullarında güven veriyor. Hibrit destekli seçenekler ise daha düşük yakıt tüketimi ve daha çevreci bir sürüş isteyen kullanıcılar için öne çıkıyor. Geliştirilmiş şanzıman sistemi, hem şehir içinde pürüzsüz vites geçişleri sağlıyor hem de arazide hassas kontrol sunuyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi, kilitlenebilir diferansiyeller ve gelişmiş arazi modları sayesinde çamur, kum, kaya ve kar gibi farklı zeminlerde maksimum tutunma elde ediliyor. İç mekana geçtiğimizde, iki bin yirmi altı Toyota Land Cruiser'ın artık sadece sert koşullar için değil, uzun yolculuklar ve aile kullanımı için de tasarlandığını görüyoruz. Geniş kabin yapısı, kaliteli malzemeler ve ergonomik koltuklar sayesinde konfor seviyesi ciddi şekilde artmış. Orta konsolda yer alan büyük dokunmatik multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle bağlantı ihtiyaçlarını karşılıyor. Dijital gösterge paneli, sürüş sırasında gerekli tüm bilgileri net ve anlaşılır biçimde sunuyor. Fiziksel tuşların korunmuş olması ise arazide kullanım sırasında büyük bir avantaj sağlıyor. Güvenlik tarafında Toyota, Land Cruiser'ı en güncel sürücü destek sistemleriyle donatmış. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve otomatik acil frenleme gibi özellikler standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Sağlam şasi yapısı ve gelişmiş hava yastığı sistemi, olası kazalarda yolcuları en iyi şekilde korumayı hedefliyor. Ayrıca üç yüz altmış derece kamera sistemi, özellikle dar alanlarda ve zorlu park manevralarında sürücünün işini kolaylaştırıyor. Arazi yetenekleri her zaman Land Cruiser'ın en güçlü olduğu alanlardan biri olmuştur ve iki bin yirmi altı model bu geleneği başarıyla sürdürüyor.
Yeni platform sayesinde araç hem daha hafif hem de daha rigid bir yapıya kavuşmuş. Bu da sürüş dengesini artırırken yakıt tüketimini düşürüyor. Ayarlanabilir süspansiyon sistemi, yol şartlarına göre sertlik ve yükseklik ayarı yaparak hem konforlu hem de kontrollü bir sürüş sunuyor. Su geçiş kapasitesi, yüksek yaklaşma ve uzaklaşma açıları ile Land Cruiser, gerçek macera tutkunlarının beklentilerini fazlasıyla karşılıyor. Bagaj hacmi ve iç saklama alanları da oldukça kullanışlı. Arka koltuklar yatırıldığında büyük yüklerin rahatlıkla taşınabilmesi, aracı hem günlük hayatta hem de uzun seyahatlerde pratik bir seçenek haline getiriyor. Çekme kapasitesi sayesinde karavan veya römork kullanmayı sevenler için de ideal bir S U V profili çiziyor. Toyota'nın dayanıklılık konusundaki ünü, bu modelde de uzun ömürlü ve güvenilir bir kullanım vaat ediyor. Sonuç olarak iki bin yirmi altı Toyota Land Cruiser, köklü geçmişine sadık kalırken modern beklentilere cevap veren çok yönlü bir S U V olarak karşımıza çıkıyor. Güçlü motor seçenekleri, gelişmiş teknoloji, üst düzey güvenlik ve gerçek arazi yetenekleriyle hem şehirde hem doğada iddialı bir performans sunuyor. Eğer siz de bu efsanevi model hakkında daha fazla inceleme, teknik detay ve otomobil dünyasından güncel içerikler görmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve Ahsan's Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Destekleriniz sayesinde daha fazla kaliteli içerik üretmeye devam edebiliriz ve sizleri bir sonraki videoda tekrar görmek isteriz. Sürüş hissi açısından bakıldığında, Land Cruiser asfalt üzerinde de önceki nesillere göre çok daha rafine bir karakter sergiliyor. Direksiyon tepkileri daha net, yol gürültüsü daha iyi izole edilmiş ve uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltan bir sürüş pozisyonu sunuluyor. Klima sistemi, çok bölgeli yapısıyla tüm yolcular için ideal sıcaklığı korurken, gelişmiş ses